Tarih 14 Nisan 1912. Saat 23.40. Hepimiz hikayenin sonunu biliyoruz. Dev bir buzdağı, batmaz denilen gemi ve buzlu sulara gömülen 1500 can. Peki ya size Titanik'in kaderinin o buzdağına çarpmadan günler önce, daha limandan bile çıkmadan mühürlendiğini söylesem? Ya o gece gözcülerin buzdağını görememesinin sebebinin karanlık değil de nadir görülen bir hava olayı olduğunu söylesem? Buzdağı sadece tetiği çekti ama silah çoktan doldurulmuştu. Bugün ders kitaplarında yazmayan detaylara, metalurjiye ve fiziğe iniyoruz. Titanik aslında neden battı? Başlıyoruz. Önce Southampton limanına geminin kalkışından 3 hafta öncesine gidelim. Çoğu insanın bilmediği bir gerçek var. Titanik yola çıktığında içinde zaten bir yangın vardı. Kömür sığınaklarından birinde için için yanan bir kömür yangını başlamıştı. Bu yangın tamir edilmedi. Sadece kontrol altında tutulmaya çalışıldı. Ancak bu sinsi ateş geminin çelik gövdesini içeriden 1000 dereceye kadar ısıttı. Metalurji uzmanları bugün diyor ki bu yüksek ısı çeliğin mukavemetini %75 oranında azaltmış olabilir. Ve kaderin cilvesine bakın. Gemi tam da yangının çeliği zayıflattığı o noktadan buzdağına çarptı. Sağlam bir çelik belki o darbeyi emebilirdi ama zayıflamış çelik kağıt gibi yırtıldı. Gelelim o geceye. Gözcüler Frederick Fleet ve Reginald Lee'nin dürbünleri yoktu, evet. Ama hava açıktı, yıldızlar parlıyordu. Peki devasa bir buzdağını neden sadece 37 saniye kala görebildiler? Cevap termal inversiyon. O gece sıcak Gulf Stream akıntısı ile dondurucu Labrador akıntısı çarpışıyordu. Bu durum havada ışığın bükülmesine neden oldu. Bilim insanları buna Fata Morgana etkisi diyor. Bu optik yanılsama sahte bir ufuk çizgisi yarattı. Karanlık deniz ile karanlık gökyüzü birbirine karıştı ve buzdağı bu sahte ufkun arkasında kamufle oldu. Gözcüler onu fark ettiğinde aslında buzdağı çoktan burnun dibindeydi. Peki darbe anı? Titanik'in gövdesi modern gemiler gibi kaynakla değil, 3 milyon adet perçin ile birleştirilmişti. Yani dev metal zımbalar. Enkazdan çıkarılan parçalar üzerinde yapılan modern analizler şoke edici bir gerçeği ortaya çıkardı. Geminin en kritik yerlerinde kullanılan perçinlerde maliyeti düşürmek ve hızlı üretim yapmak için yüksek kaliteli çelik yerine içinde yüksek oranda cüruf barındıran daha zayıf demir kullanılmıştı. Buzdağına çarpıldığında bu kalitesiz perçinlerin başları koptu. Çelik levhalar bir fermuar gibi açıldı. Eğer o perçinler birinci sınıf kalite olsaydı gemi belki su alırdı ama batmazdı ya da batması saatler sürer ve kurtarma gemileri yetişebilirdi. Ve tabii ki matematik. Titanik'in tasarımcısı Thomas Andrews gemiyi 4 kompartıman su alsa bile yüzebilecek şekilde tasarlamıştı. Ama buzdağı geminin yan tarafını tam 90 metre boyunca yararak 5 kompartımanı birden suyla doldurdu. Bu geminin burnunun suya batmasına ve arkasının havaya kalkmasına neden oldu.
O devasa ağırlık gemiyi ortadan ikiye böldü. Fizik kuralları affetmedi. Buna bir de Kaptan Smith'in buzdağı uyarılarına rağmen Atlantik rekorunu kırmak için gemiyi tam hızda sürmesini ekleyin. Hız felaketin şiddetini katladı. Titanic sadece bir buzdağı kazası değildi. O, mühendislik kibrinin, ucuz malzemenin, ihmal edilen bir yangının ve doğanın yarattığı optik bir illüzyonun mükemmel fırtınasıydı. İnsanlık o gün çok acı bir ders aldı. Doğaya asla meydan okuyamazsın, ne kadar büyük bir gemi yaparsan yap. Peki sizce? O dürbünler kilitli dolapta olmasaydı veya gemi biraz daha yavaş gitseydi tarih değişir miydi? Yoksa Titanik'in kaderi o limanda mı yazılmıştı? Bu videonun bildiğiniz hikayeyi değiştirdiğini düşünüyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Bilim, tarih ve gizem dolu yeni dosyalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.